Ar- evet arkadaşlar. Ya video bitti, ne yapayım?
Ulandım sen gör kaç.
Ya yapma gel. Ya, vurma. Arkadaşlar kardeşim geliyor bana vurup vurup kaçıyor. Ha, hayır git. Git. Git video çekiyorum git. Git. Git ben seninle ünlü olamam. Git. Video çekiyorum. Aa! Isırma. Cidden git. Git. Hayır abi video çekiyorum hep yırttın ya. Bütün ettim videonun. Game, game. Tamam hadi bakalım. Ben Winter tabii ki de. İnternet çok geri geldi olsun. Hadi devam. Bunun interneti de çalışıyor. İşte budur.
Bak senin çorban çekiyor.
Hadi gidelim, dur sesini kısayım arkadaşlar.
Gördün mü? Benim çorbamı çekti. Çek hele.
Hop.
Aferin Ela. Şunu da çek.
Arkadaşlar oyunun sesi çok gelmesin diye kısıyorum ben.
Babaanne çek. Çek Ela çek. Ah. Ver Ela bana. Aferin sana. Hop.
Tamam yeter. Hadi gidelim. Bıçak. Arkadaşlar bir de mobilde oynuyorum, haberiniz olsun.
İyi ben şu babaannenin memesini elleyeceğim dur.
Dur şu dev silahı alayım ben.
Ela.
Zıpla Pikachu.
Babaannenin memesini öpeyim ben şimdi.
Bunda ne var? Oo bu daha iyi, tamam. Hadi gidelim. Oha. Oyuncular ne yapıyorsunuz? Hep toplanmışlar. Toplandık, toplandık. Hepimiz bir olduk, toplandık. Hadi şu oyunda senin karakter teröriste bak ya. Şekilde giyiniyor, şekilde giyiniyor. Şekilde giyiniyor, şekilde giyiniyor.
Babaannenin memesini öpeyim ben Ela.
Aha, oradan yanımdan
Öpeyim babaannenin memesini.
geberttim onu bıçak. Hadi gidelim. Hadi gidelim Osman. Ben bunu neden söylüyorum Osman? Hadi şuradalar büyük ihtimalle. Hadi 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 hadi. Bir şey mi alsam? Yok ya daha değil. Bunu da erken. Arkadaşlar bir şey için para biriktiriyorum ben. Ama güzel bir şey.
Adamın karısı diyor ki ne olur diyor, sen benim anamsın gel diyor, gel diyor.
Gerçekten güzel bir şey. Bana inanmıyor musunuz?
Evin de senin diyor, kocan da senin diyor, hepsi senin diyor.
Gerçekten. Ha ben bazen bunu bizden zannediyorum ya.
Gel diyor anam diyor, sen benim anamsın gel diyor.
Şiş senin İslam.
Şimdi.
Adamın aldığı karı diyor.
He.
Ha, seninki de aynı.
Gel diyor, kocası da istiyor, gel diyor. Adam hasta olmuş, hastaneye düşmüş karıyı duyduktan sonra.
Ben şimdiden televizyonu bir değiştireyim.
Allah Allah.
Ehe on beş gün hastanede yatmış.
Hello. Hadi gidelim Osman.
Senin aşkından ben hastayım diye, her gece rüyama geliyorsun diye, her gece çoluğun çocuğun üstünü örtüyorsun diye, rüyama geliyorsun diye. Gel diye, seni bekliyorum diyor adam. Ağlıyor. Aşkım benim diyor, gel diyor.
Hadi gidelim.
Seni unutamıyorum ben diye, hiç unutmadım diyor.
on beş kişiye.
Yaşlı adam.
Aha, sen görsen bir. Bir tane karı almış adam karının tadını bulamamış hiç.
Diyecektim. Oh, acayip zıpladım.
Karı ama karıymış.
Evet aynen daha da. Ne zaman bırak ya kanka.
Karıymış ama da aynı öyle.
Oha adam az önce birini vurdu mu ben? Ben güzel güzel.
Bir daha çakıcı ya. Benden beş yaş büyük, dört yaş.
Hop. Arkadaşlar ben terörist değilim.
Sen daha koca karı.
Ben böyle iyi biriyim.
Koca karı derken niye canlı?
Anlayacağınız iyiyim.
Niye ben üstümü kocaman karı diyorum?
Mantıklı.
Konuşma be, manyaktır manyak konuşma.
İyi biriyim yani, iyi biriyim. Ya, aa, senin silahın güzelmiş, onu bana ver.
Evin de senin değil, kocan da senin değil, hepsi senin değil, ev burada değil. Evleri sen yaptırmışsın değil.
Heh, senin için geliyorum dur. Tam otuz bin can götürdü.
Kocası da öyle değil, evi seninle baban yaptırdı değil, gel hayatım değil, gel değil.
otuz bin benim lanetli sayım. Arkadaşlar şurada kaç kişiyi vurduğumuz yazıyor. Şurada da kaç kere öldüğümüz yazıyor. Yani bak şu, şu işte kuru kafayı görüyor musunuz?
Nasıl ağlıyor?
Kuru kafa, evet, o ölüm sayımız.
Onu ben anam yere koyacağım diye, anam benim diye.
Yani sıfır kere ölmüşüz. Şu headshot veriyormuş gibi olan kuru kafaya. O da şey. Hmm, neydi?
Bu karı gelmezse karı adam ölür. Adam kötü.
Hayır hayır. Dur silahın güzel, tamam aldım.
Adam kötü, karı gelmezse adam gider bu sefer.
Şey arkadaşlar.
Ben diye burada kaza geçirince diye ihramdan çıkmışım diye, ihramım düşmüş diye.
Nasıl desem şimdi. Ne diyeceğimi de unuttum.
Naylon sardım belime de diye öyle aradım bunu ben diye.
Tamam için devam.
Bulamadım.
Da çok uzak.
Belinden aşağı naylon bulmuş, naylon sarmış da öyle aramış.
Tarayamıyorum. Tarayamıyor hop. Şöyle.
Belinden aşağı naylon sarmış da öyle aramış karıyı burada. Şeyde, İslam yerinde.
Ha arkadaşlar ne diyeceğimi hatırladım. Şu e, yeşil yazıyla on dört yazan şey, yani headshot verdiğimiz kuru kafalar kaç kişi öldürdüğümüz.
İhramı düşmüş kaybı alamamış, bulamamış. Adam cıplak baş. Naylon bulmuş, oradan naylon koymuş da öyle aramış.
Bak mesela on beş oldu orası.
Ne gidi çakır, ana bu günüymüş, ne yapsın adam?
Abi şöyle gidelim.
Tabii canım, çok adam öldürdü.
Fake atalım Allah. Dur şunu da şunu öldürebilir miyim?
Bu adam diye, adam olsaydı diye, bunu iyi yapardı diye, on iki tane çocuğun var senin derdi diye, bunu diye memleketine yollardı diye.
Tara.
Bu adam adam değilmiş diye, Allah kuvvet etmezsen gayrı.
Tara. Tamam.
Çok kötü söylüyor adam diye adam.
Şimdi gidelim şuradan arkadaşlar. Arkadaşlar video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Burada var üç tane çocuğum diye, burada var on tane çocuğum diye, bu daha çok diyor, buraya gelsin.
Ee, Koran'ın kanalına ben abone oldum. Koran beni tanıyor, sınıf arkadaşıyız. Heh, dur artık istediğim şeyi alabilirim. Al.
Bence o karı gelmez.
İşte bu.
Gelse de gider geri.
üç şarjörü var ama yüz mermisi var.
Gelse de karı gider geri.
Oyunda yüz mermi ne demek siz biliyor musunuz? Ananı öldürecekler beni. Oğlum, oğlum, oğlum basket. Döverim ha. Bu adam beni bir vurdu, yirmi dört canım kaldı ya. Hayır mısın? Hadi edelim. Hmm, yardır yardır yardır. Oğlum bak gebertirim seni ha.
Allah'ın aşkına gel diyor adam.
Hop, şurada da var.
Evet tamam.
Arkadan öldürdüm, tamam değil.
Oldu sonunda.
Şimdi şuradan da yerden yerden. Aha, burada bir tane var.
Ben de bisikletimi aldım.
Öldü. İşte budur. İşte budur.
Bin bakayım şunun üstüne bin.
Ha tam daha var ya. Videoyu ben yirmi dakika falan yaparım en fazla.
Bin bakayım şunun üstüne. Hadi bin.
Bakacağız şimdi, bakacağız bakacağız. Vuramadım hadi.
Kendim.
Şuradan gidelim. De adam beni geldi dibime tarıyor ya.
Korkma bin hadi korkma düşme.
Ayıp değil mi? Öl lan.
Ha otur oraya.
Yine kaç kere beni vurdu zaten.
Ha.
Kaç kere o beni öldürdü.
Ha.
Peki. Hmm.
Sıcak vardı.
Ayağını bu tarafa sür, benimle yanı sür. Bak abi gel bu tarafa gel. Bak gel abi bak. Ha, o ayağına bas bas o ayağına. Bas bu tarafına bas. Ne var ya?
Adam nerede? Adam yok, bulamadım. Ya galiba o da.
Hadi sür bisikleti sür.
Acayip hayvanlara benziyorsun.
Ha sür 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 sür.
Acayip hayvanlara benziyorsun.
Ha sür Ela sür sür sür.
Dur. Dur. Bakayım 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 bakayım.
Sür. Sür.
Oğlum ne tarıyorsun ya?
Değil mi dedi?
Adamı yirmi fark ettirdin.
Evet evet.
Geber sen de oğlum.
Ters döndürme kızım.
Sen ne yana döndür?
Arkadaşlar dur, ben bir şey yapacağım.
Bu taraf daha kolay geliyor.
Ben yapıyorum.
Geliyor. Bakın bakın. Adamı ağır çekimde evet ya.
Evet evet.
Uzaktan çat. Zaten gözünüzü tutar.
Hayır yapıyorum.
İşte şurada. Çok ananı. Adı vurdu lan adam beni. Ha, tam otuz kişi öldürdük. Şimdi arkadaşlar bütün silahları alacağım.
Bak dedi ben kendim silebiliyorum.
Teker teker alacağım hepsini. Onun da biraz öbürünü alayım dur.
Bak dedi.
Ne şuradaydı.
Ve baksana.
Evet.
Arkadaşlar bu efso bir şey ya. Şu efso bir şey.
Aa.
Şunu alacağız, tamam mı? A K yetmiş dört'ü bıraktım ha.
O.
Oğlum neredesin ya, geberteceğim seni.
Daya yıldız oldu. <laughs> Dede ayağı yıldız oldu.
Evet bak.
Ayağım yıldız olsun.
İşte budur. Ha, sniper varmış.
Yıldız olsun.
Bu silahın yanında sniper az kalır. Dur, bir kişi öldürsek yetiyor.
Hakemden çok buradaki sahadaki hakemin inisiyatif bırakma düşüncesiyle Siyah O. Ağırlıklı olarak da o.
Ağırlıklı o. Şimdi burada bir de şunu yapıyor maçın
Evet.
Bak abisi gördün mü?
hakemi. Bir pozisyon oluyor.
Bütün mermimi sana mı
Bu benim
Şüpheleniyor.
harcayacağım?
O zaman içeri soruyor.
Kadar mı kaçıracağım bu kadar be?
Şöyle kenara koymuş.
Burada ne var?
Evet, evet, evet.
Ve
O dörtlüyü bir
Dur,
o
ekrana getirelim arkadaşlar.
şimdi.
sekiz
Burada sağ kenarında hakem bakmıştı Vitor Kasai.
Ne, şuradan. A K yetmiş dört G
Daha sonra pozisyonda girdi, penaltı verdi
atıyor.
G P otuz alalım.
zaten. Video teknolojisi kullanılarak.
Hoppa, bak arkadaşlar, bak bu bir,
Yine aynı şekilde.
Şimdi bir durdurabilirsin.
bak tarıyor birinci modda otuz mermisi var.
Bir daha durduralım arkadaşlar.
İkinci modda bomba var.
Şimdi gidelim.
Gel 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 gel.
Bak göstereyim arkadaşlar mesela.
Şimdi
Babaanneden.
Oo!
bunlar da
Evet.
Bu çizgiler ne Sayın Başkan?
Şu babaanneye gidelim.
offside, offside kontrol çizgileri.
Hoppa. Aha da.
Ha süper.
Onu bunu geliyor, geliyor.
Gördünüz mü? Ha, onu da öldü.
Gidelim.
Eğer offside bir gol atılmış, offside mi değil mi diye şunu şuraya tutuyor, buraya tık alıyor, bir koyuyor, buradaki hattı alıyor.
Adam abi bomba nasıl üç yüz vurur kardeş?
Dolayısıyla hemen oradan görüyor,
Bu silah hepsinden daha iyi.
Ölçüm de gerçekleşmiş oluyor yani.
bildiriyor. Hemen orada bitiyor, hemen bildiriyor offside'ı bildiriyor.
Dur. Bir tane mermim kaldı.
Dolayısıyla eğer offside'se iptal ediyor.
Ben bunu iyi kullanacağım.
Peki bu görüntüleri de ekrana getirdik Sayın Başkan. O zaman madem öyle bizde nasıl bir sistem uygulanacak onun detaylarını izleyicilerimize anlatalım.
Kazayla attım. Olsun, hadi gidelim. Ben de şey modda kullanırım.
Genel anlamda yani görüntülerle beraber nasıl yapacaklar e, hakemlerimizi anladık.
Dur o zaman. Aa, bir tane daha mermim var şimdi.
Şimdi bizde e, ev evvela şunu sormak istiyorum ben.
Bakalım. Bum.
Bir kriter olacak mı?
<laughs> Attım.
Yani hakemin video teknolojisini kullanma konusunda bir kriter var mı?
Dur ben bir zırh alayım kendime. Yani armor alayım.
Şimdi şöyle olacak.
Nedir, nedir kriter?
Ee, aşağı yukarı
Penaltı pozisyonu
Bomba alayım.
yok. O bir kere on altı ile yirmi arasında bir hakemler içinden şey seçilecek.
Bunu alayım. Bunu alayım. Yüksek bunu alabildim.
Hakem seçilecek.
on altı ile yirmi.
yirmi arasında Türkiye ligleri için. Ancak şu uygulanıyor, İtalya'da uygulanıyor, diğer ülkelerde.
Ay.
Mesela bir hakem, e, video asistan hakemliği e, atıyorum İstanbul'da iki tane maç var.
Aşağı düştürelim tekrar.
Örneğin cumartesi var, pazar var. Evet. Cumartesi günü bir maçta video asistan hakem görev yapıyorsa pazar günü de yapabilecek. Yani daha az o kentlere yakın yerlerde kullanma.
Bana bakma headshot.
Ayrıca aynı
Az kişiden daha çok verim almaya
Uzaktan headshot.
şekilde bu
çalışırsınız.
Zaten göz gözü.
araçları da cumartesi maç var orada kullanıp aynı yayın şeyleri benzeri olarak da bu şekilde de araçlar da kullanılabilecek.
Bir tane.
Şimdi e, bir de bu faal olan hakemlere ilave olarak da yeni bir iki sene bırakmış olan hakemleri de bu eğitimden geçirerek faydalanılabilir görüşü var.
İstenmiş. Öldü gerizekalı.
Bir
Bir bomba
Yeni
iki sene içerisinde
attım.
iki, evet, yeni
Sakatlanabilirdin. Niye
hakemliği bırakmış
yeni
öldün?
olanlar.
bırakmış olan bir iki sene, yani oyun kurallarının ruhunu yeni yaşamış, etmiş, her şeyle bilgili olan belli seviyede olan şeylerden bir iki tane kenara katılabilir.
Gerizekalı. Hmm. Şimdi iki mermim var.
Bu ekibi siz mi kuracaksınız?
Ben, ben değil, federasyon. Daha o tarihlerde ne olacağını bilemiyorum tabii.
Ha peki.
Daha belli değil. Ancak
Hayır, çünkü Mart'ta denemeye başlanacak mı?
Saldır.
deneme ayrı. Deneme iki üç hakemle gidecek. Orada daha böyle bir kadronun şeyi yok. Orada şu iki tane X FIFA, Y FIFA diye şey veriyor.
Mermim bitti. Bitti. Ben de birinci mod alırım.
Onlar eğitimlerden geçecek.
Eline veririm. Oha!
Sonra gidip o maça o maça denemelerde ona katılacaklar.
Öldü. Madem öldüm arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın.
Ne yapmaya çalışıyor?
Hoşça kalın.
Türkiye Futbol Federasyonu.
Tıklamıyor. Bay bay.